Hepinize merhabalar arkadaşlar. Toca Life Esila kanalına hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ev turumu çekiyorum. Tekrar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu eve yeni taşındık arkadaşlar. Bir iki gün oldu. Ve arkadaşlar bu yüzden de ev turunu çekmek istedim. Bu arada arkadaşlar bu ev eski evimizin aynısı. Bu aynısı da. Fakat evin içindeki bütün eşyalar değişti. Hepsi arkadaşlar. Bir tane ayna bulamazsınız. Bulursanız da benzerlikleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar eve başlayalım. Bu arada arkadaşlar neden bayağıdır video atmıyorum? Yani atıyorum fakat kendi şeyimi, bebekleri falan paylaşmıyorum. Çünkü bebeklerim yalan videolarının güzel olmasını istiyorum. Fakat daha bebeklerin videolarının güzel olması için de zamana ihtiyacım oluyor ve okullar başladığı için de zaman bulamıyorum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu arada bebekler yarın arkadaşlar kontrole gideceğiz. Ya da bu akşam bu video bitince belki kontrole gideriz. Arkadaşlar şu an 5 ay oldu. Ve bebeklerin cinsiyeti bence belli olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, burada çok uzattık. Artık ev turuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan ilk girişimiz var. Şöyle. Arkadaşlar ben bu giriş böyle giriyoruz içeri işte normal. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi burada böyle bir sepetimiz var. Posta kutumuz var. Sonra burada bir dekor şey var. Sonra burada sandviç var böyle. Bunları karakterin adını unuttum. Bir tane kurbağa. Hello Kitty'nin arkadaşlarından bir tanesi. Burada bir koltuk var böyle oturmalı. Arkadaşlar güzel. <laughs> Yani oturmalı diyorum. Yani ne bekliyordunuz? Burada böyle bir adını unuttum bunun da. Adı neydi bunun ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. Şurada iki tane neydi onun adı? Lamba var. Her şeyin adını unutuyorum. Deliyim ben. Sonra girelim. Burada mum var bu arada arkadaşlar. Burada bir tane tatlı muza benzer bir şey var. Bilmiyorum yani, tatlı bir hayvan var. Sonra buradan geçelim. Burada bir kamera var. Çalıştıralım mı? Çalışmasın yani. Evden çıkarken açarım onu. Burada böyle oyuncaklar var çocuklar için. Hatta şöyle çevireyim göstermek için. Sonra burada böyle arkadaşlar yerde oyun şeyleri var. Buradan böyle yukarı çıkınca da ağaç işte, normal ağaç <laughs> bildiğiniz. İşte böyle arkadaşlar bakın şey yapılabiliyor. Fakat bunu galiba hep çocuklar yaptığı için bize göre tasarlanmamış arkadaşlar ve yapamıyorum şu an. Evet neyse. Aa, burada buna da oturuluyor arkadaşlar. Yeni öğrendim. Evet arkadaşlar, yeni öğrendim. Neyse. Şimdi burada bir lambamız var. Burada bir ızgaramız ve burada ben ve Burak için sallanma yerimiz var. Böyle çok güzel. Burada da böyle bir okul yatak. Ay yatak diyorum. Koltuk var işte böyle. Artık içeri geçebiliriz.
Burada arkadaşlar kediler için yatak var. Burada kedi maması var. Ay arkadaşlar gece şeye gitmiştik de o yüzden yerde kalmış bunlar, bir saniye. Gece neyin onun adı? Restoranta gitmiştik. Sonra arkadaşlar burada böyle benim bir girişim var. Burada benim cüzdanım, cüzdanlarım yani öyle diyeyim. Cüzdan benim dediğim de arkadaşlar hepimizin yani. Bırak benim. Burada bir kokucu var. Koku şeysi. Sonra burada böyle kurbağalı şey var. Şu tarafa geçeyim. Sonra burada şey var. Burada böyle tablolar var. Mesela burada notlar yazıyoruz. En son şey yazmış. Adı neydi Burak? Seni çok seviyorum aşkım. <laughs> Teşekkürler canım benim. Burada kumlar var. Kedi kumları. Şurada bir tablo var arkadaşlar. Bu yalan kesinlikle. Yani arkadaşlar biliyorsun ben 100.000 abone tabii ki de olamadım. Fakat yani ben oraya koydum, böyle güzel görünüyor çünkü. Şurada kedili böyle kurdelili bir şey var. Takılmıyor ama tatlı. Yani soft duruyor bana göre. Güzel duruyor. İşte böyle bir boş kap var yine. Yukarıya çıkalım. <laughs> Çıkalım. Sonra bu da böyle yeni gelmiş zaten arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Fakat ben bunu kullanamadım arkadaşlar. Yani ne işimize yaradığını bilmiyorum. Fakat güzel duruyor diye koydum. Burada çantalar var arkadaşlar. Bu arada daha iyi bir yerleştirmedim. Sadece bu kadar çanta koydum. Fakat daha bir sürü çanta koyacağım arkadaşlar oraya. Neyse geçelim artık bence. Evet, burası böyle askılık var. Buraya anahtarlarımızı asacağız. Şu an nerede anahtarlar bilmiyorum cidden arkadaşlar. Kayboldu yani bildiğiniz. Evet. Şimdi burada böyle köpük şey yapan makine var. Burada da buhar makinesi var, zaten göstermiştim. Bu arada kapatalım şimdi. Şurada bir tırtıl var arkadaşlar. Çok şirin. Girelim. En güzel yere. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi burada böyle kediler için alan var. Kediler için. Daha arkadaşlar kedimizi almadık ama almak istiyorum. Yaptım arkadaşlar. Yani alacağız kedi. Kedi daha almadık. Daha kedi almadık arkadaşlar, alacağız yani öyle diyeyim. Sonra burada buzdolabımız var. İçi bomboş zaten. <laughs> Ya da alışverişe gittiğimiz için. Sonra burada mutfağımız. Böyle oturma yerimiz var falan filan. Böyle kapa şunları. Sonra arkadaşlar böyle şey var. Mikrodalga falan, burada yemek tarifleri. Böyle arkadaşlar. Burada da bu arada şey yapılıyor. Bir tane alıp yiyek hatta. Tadı güzel bu. Geçelim. Evet arkadaşlar. Dur bir saniye arkadaşlar. Burak kalksın da öyle göstereyim. Burak. Ay aşkım. Aşkım. Burak. Burak. Lan Burak. Ay tövbe bismillah. Ne oldu? Seren ya. Ya 8 saattir sana sesleniyorum. Duymadın mı? Duymadım. Bilgisayara bakıyordum. Tamam. Şuraya oturur musun? Burayı gösteriyorum. Ya ne videosu? Selam arkadaşlar. Selam. Selam deyin arkadaşlar.
<laughs> Selam arkadaşlar. Selam. Selam. Evet arkadaşlar. Burak burada. Selam burada yapacak. Dedim ya. Daha doğru. Neyse Burak sen geç, ben de atıyorum. Tamam. Ben şurada bakayım bir. Arkadaşlar Burak'ı kovduğumuza göre devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan da başlayacağım. Burada böyle meyve sebzelik var. Burada fırız makinesi var. Böyle bir tane alsak mı? Alakadar. Tadı güzelmiş. Bunu nereye çöpe atacağım? Neyse, vardı çöplerde. Burada böyle soft duran şeyler var böyle. Burada telefonlarımız var. Burada tekrar bundan var. Sonra burada böyle şöminemiz var. Yakmamış Burak Bey. Sen mutfağım böyle. Ben buraya bayıldım yani. Bence çok güzel oldu. Buradaki şömine detayına bayıldım en çok kendi kendime. Şimdi yukarı göstereceğim size. İlk asansörü göstereyim. Arkadaşlar asansörde de sadece bu var. Uçuyor. O yüzden koydum. Uçtuğu için sadece arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik şu an asansörle. Şimdi arkadaşlar bu taraftan başlamayacağım. Çünkü bu taraf benim favorim oldu. Bu taraftan devam başlayalım. Girdik. Benim odam. Çok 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 çok. <laughs> Evet arkadaşlar, benim odam burası. Benim benim. Burak'la benim. Evet. <laughs> Arkadaşlar şimdi şuradan başlayalım. Burada benim makyaj aynam var. Böyle güzel böyle makyaj şeylerim var. Neydi onun adı? Fırçalarım, glosslarım. Bu arka böyle makyaj aynamıydı bu. Sonra burada boş bir dolap var. Burayı doldururum ben sonradan. Yani bir şey koyarım. Boş kaldığına bakmayın siz. Burada Berkay'ın gözlüğü var. Güneş gözlüğü herhalde bu. Burada benim şeylerim var bakın. Bakın bir şok yapıyorum kesinlikle. Hiç yapmıyorum. <laughs> Sormayın. Şaka yapıyorum arkadaşlar, yapıyorum. Şimdi yatağa geçelim. Burada bizim böyle benim köşem var. Burada benim suluğum. Bir de kremim var. Yatarken sürüyorum. Burada da örgü örüyorum ayrıca belki o var. Yani örgümüz. Ay koyamıyorum. Örgü. Burada bir tane karpuz yastık var. Çok tatlı. Bak üstüne zıplayacağım. Neyse ben deli miyim ya, bebek değiliz. Burada mum var arkadaşlar. Yatarken tıp mumu kaldırıyoruz. Burada Berkay'ın suyu var. Burada Berkay ismi var. Burada böyle oturak var. Burada yastığı ben kendim diktim arkadaşlar. Evet. Sonra dolabımız. İçinde hiçbir şey yok. Kıyafetlerimiz var arkadaşlar. Ne olmasını bekliyordunuz. Tamam geçelim. Burada bir koltuk var arkadaşlar. Burayı böyle acele koydum. Çünkü yani nakliye bunu almıştım ben eskiden. Yani almıştım. Çok güzel duruyor diye almıştım. Fakat ya bulamadım yani, o yüzden buraya koymak zorunda kaldım. Çöpe atamadım, kıyamadım. Tabii sonra atabilirim onu oradan. Burası banyo. Böyle banyomuz yani, oturmayacağım tabii ki de. Hı hı. Burada böyle çamaşır şeylerim var. Aa, düşeceğim. Şunu şuraya koy ya. Bırak ya. Of.
Neyse arkadaşlar, burada böyle şey var. Bu kadar burası. Buraya geçelim. Bu ne? Bu ne? Lan! Burak! Sana bin yüz kere söyledim ya. Tuvalet banyodan çıkınca buraya gelirken ayağını temizle diye ya. Of, her yerine yapmışsın ya. Of ya. Neyse arkadaşlar, ben buraları sileyim. Ya da şimdi silemem. Şu videodan sonra silerim arkadaşlar ya. Gıcık ya. Of ya of. Neyse arkadaşlar. Banyom neydi? Tuvaletimize girelim. Burada tuvaletimiz var. Ne bekliyordunuz? Kedi şeyi var. Sabunlarımız var. Hatta açayım sadece. Böyle havlumuz. Bak burayı da ıslatmış. Ya ama yeter ya. Her gün bu oluyor. Banyodan çıkıyor hemen buraya giriyor ya. Ya şurada bir ayağını kurula ayağını. Ha? Neyse arkadaşlar. Sonra burada benim maskelerim. Burada kedi şeylerimiz var. Burada bebek eşyaları gibi böyle. Burada şeylerimiz. Böyle yani burası da. Burayı ben bayıldım bu arada. Devam edelim. Buraya geçelim. Burası salon diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gelelim. Burada böyle bir yani salon diyebiliriz. Dinlenme odası salon. Burada arkadaşlar böyle koltuğumuz var. Yani sallanan koltuk çok güzel. Bayılıyorum. Benim favori köşem bakın şuraya yatıp ya da oturup şuradan en sevdiğim diziyi izlemek çok güzel oluyor. Hatta Wednesday falan da güzel oluyor arkadaşlar. Burada yerlerde oyuncaklar var arkadaşlar. Diyeceksin bebek misin? Yani hem çocukların doğmadı karnında. Neden onlar orada? Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Misafir çocukları ve kameradan gizlice oynuyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, oynuyorum. Nedense içime böyle oynama pilleri geliyor. Çocuklar yapıyorlar herhalde karnımda oldukları için. Böyle oynuyorum yani. <laughs> Oynayasım geliyor o yüzden. Burada böyle kitaplarımız var. Bunları Berkay okuyor. Ben okumam. Evet. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Eşimin adı Burak Berkay. O yüzden de arada Berkay ya da Burak diyebilirim. Yani takılmayın neden Berkay ya da Burak diyor. İşte bunları Berkay okuyor arkadaşlar. Burada da benim kitaplarım var. Şuradan alıyorum. Baksanıza arkadaşlar, çok güzel. Evet arkadaşlar, kitap bu odayı bitirdiğimize göre. Of ya. Uf, çok kirli burası, çıldıracağım ama. Neyse artık. Diğer odaya geçebiliriz. Ew, son odaya. Ay son diyorum, daha oda vardı değil mi? <laughs> Neyse arkadaşlar girelim. Arkadaşlar yani muazzamlığına bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar bu oda. Arkadaşlar şuraya da bir şey koyacağım. Başlayalım. Burada böyle yatakları var bebeklerimin. Aynı yaptım arkadaşlar. Çünkü ikizler yani. Kavga çıkmasın diye. Sonra burada bir ağaç koydum böyle. Burada bir biberon koydum böyle böyle. Burada böyle güneş, ay ve bu. Dolapta bir şey yok içinde daha. Buraya arkadaşlar burada bir şey koyacağım. Daha gelmedi. Sipariş ettim. Daha gelmedi arkadaşlar. Gelsin. Onu oraya koyacağım. Şimdi iki kat, iki oda kaldı. En alt kata inelim bence ilk. Evet, en alt kata inip geliyorum.
Evet arkadaşlar, kapıdan geldik bu odaya. Kapı açtığında kapıyı açalım. Evet arkadaşlar. Tabii ki de bu oda oyun odamız. Evet arkadaşlar, güzel mi? Buraya halı koymamışım ya. Halı doğru sipariş etmiştim. Daha gelmedi arkadaşlar o halı da. Böyle arkadaşlar, bakalım. Yani böyle anlatayım. Burada bir oyun yeri var. Burada da oyun yeri var işte ikimiz için. Pembe ve mavi bir şey var. Zaten mikrofon görmüşsünüzdür. Oyun konsolları var. Burada filmler var, diziler falan. Burada içecek otomatı. Burada müzik söyleme yeri var. Bu arkadaşlar diğer dizimde Manifest falan. Manifest ve Blackpink dediğim için linç yerim diye çok korkuyorum. Eğer yani onları sevmiyorsanız özür dilerim yani arkadaşlar. Sadece birinci sınıfa giden kızlar onları bildikleri için öyle söyledim. Yani ben de biliyorum arkadaşlar. Fakat çok dinlemem. Dinlediğim şarkılar farklı. Onu söyleyeyim. Şimdi bir tane şarkı söylemek istiyorum fakat ne şarkı söyleyeceğiz şimdi? Sevmeyenler de olabilir, sevmeyenler de, o yüzden söylemeyeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan çıkın. Kapat. Şimdi arkadaşlar son kata gidiyoruz. Gerçekten bismillahirrahmanirrahim. Geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan başlayalım desem ki yanılıyorsunuz arkadaşlar. Bu odaya fikir bulamadım arkadaşlar. Siz bana fikirlerinizi aşağı yoruma yazarsanız ben bu odayı sizin söylediğiniz fikirlere göre yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben bu odaya fikir bulamadım arkadaşlar. Hatta odayı doldurdum. Bu odaya fikir bulamadım arkadaşlar. Bu odanın fikrini söylerseniz de çok sevinirim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada şey var. Sonra burada böyle temizlik aletleri, burada çamaşırı falan. Burada şey var. Burada böyle nemlendiriciler, dondurma, böyle salatalık var. Burada da havuz var işte. Şu an arkadaşlar havuza yatamam. O yüzden böyle oturayım sizin için. Arkadaşlar size havuza atalım. Bakalım duracak mısınız? Evet dur. Az kalsın giriyordu arkadaşlar havuz şey, kamera. Ben duracaksınız sandım. Aa, ben de gireceğim şimdi yakında. Aa, girdim. Aa, az kalsın giriyordum arkadaşlar. Girdim mi acaba ben? Ayaklarım ıslanmış, girmişim. Neyse arkadaşlar, ben artık kamerayı kapatıyorum. Görüşürüz. Buranın fikirlerini yoruma yazarsınız. Ben üstümü değiştirmeye kaçar. Görüşürüz.